Bitcoin grafiğinde oluşturduğumuz şablon durumunda yarı yarıya stop bölgemiz olan şu bölgedeki hedef gerçekleştikten sonraki durumda aşağıya düzeltme durumu meydana gelmişti 47.000 bölgesinden sonra ve yarı yarıya stop bölgemizin altındaki kesin stop bölgemiz olan 40.500'e kadar bir düşüş meydana gelmişti. Fakat 40.500 etrafında tutunmaları sürdürdüğü sürece de yukarı tepkisel hareketler yaparak 43.900 bölgesine, yani yarı yarıya stop bölgemiz olan direnç noktasını oluşturduğu bölge, o bölgeye kadar tepkisel hareketler oluşturabilir demiştim. Şu anda da görmüş olduğunuz gibi bu haftayı 40.500 bölgesinde kapatan bir durumla durumu sürdürmüş oldu ve bu durumda da tabii ki şu an için düzeltme kanal bölgesinin alt bölgesinde olmayı sürdürüyor. Yani tehlikeli bölümlerde devam etmiş oluyor ki şu anda kesin stop bölgemizin altında kalıcı kapanışları yapmaya devam ettiği sürece şablon bölgemizin, yani düzeltme kanal bölgemizin şablon durumundaki en alt bölgeden dip noktasındaki 37.500 bölgesi en önemli desteği ve şablonun o bölgeye kadar olan son hakkı, yani bozulmayan durumundaki son hak bölgesi olarak önümüzde devam eden süreçteki son nokta olarak takip edebileceğimiz düzeltmenin en derin noktası oluyor. Şu yükselişin düzeltme boyutu tabii ki bu. Bu durumda bu bölgenin altına geçiş durumu tehlikeli boyutlar oluşturacağından dolayı daha derin bir düzeltme ihtimalini meydana getirebilir. Yani şu andaki konumda artık stop konumunda devam eden bir süreç ve kesin stoptan sonraki son hakkı olan 37.480 bölgesi bu bölümden sonraki kesin stop noktası olarak takip edebileceğimiz nokta olarak şu anda güncellemiş olalım. Ve yarı yarıya stop bölgesi olarak da şurada yapmış olduğu dip noktada yarı yarıya stop bölgesi olarak takip edelim bu hafta için. Bu bölgelerin altına geçişler artık tehlikeli boyutlar durumunu meydana getirebilir. Buradan sonraki direnç noktası da artık daha önceki yarı yarıya stop noktamız olan 43.500 bölgesi. 43.500 bölgesinin altına düştüğü için artık o bölge önemli direnç durumunu oluşturdu. Çünkü şablon durumundaki düzeltme kanal bölgesinin altına alt kanal bölgesine geçtiğinden dolayı üst bölüme geçişler olmadığı sürece aşağıya düzeltme boyutlarının devam etme ve hızlanarak devam etme ihtimali oluşturabilir.
O yüzden 43.500 bölgesi artık önemli bir direnç konumuna gelmiş oldu ki o bölgenin üzerinde yapacağı kalıcı kapanışlarda tekrar yükseliş kanalının başlangıç ihtimalini çoğaltan bir şablon durumu meydana getirebilir ki o yüzden 43.500 bölgesi bizim için en önemli noktayı oluşturan duruma gelmiş oldu. O bölgenin üzerinde kalıcı kapanışlar olmadığı sürece de aşağıya düşüş ihtimalinin çoğalmış bir durumu da meydana getirmiş olduğunu göz önünde bulundurmamız gerekiyor.
Music licensing reimagined.
Ethereum grafiğinde de oluşturmuş olduğu şablon durumunda Bitcoin'de olduğu gibi yarı yarıya stop bölgesinin altında ve kesin stop bölgesine yakın kapanışlarla bu haftayı sürdürdü ve o bölgede tutunma hareketlerini yapmaya çalışan bir görüntü oluşturdu ki tabi bu durumdan sonra 3250 bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemiz en önemli direnç durumunu oluşturmuş oldu ki düzeltme kanal bölgesinin alt bölgesine geçişler meydana geldiğinden dolayı artık o bölgenin üzerine çıkışlar olmadığı sürece daha derin düzeltme ihtimalleri ve şablon durumunun düzeltme kanal bölgesinin dip noktası olan 2750 bölgesine kadar olan bir sürecinde meydana gelme ihtimalini oluşturmuş durumda. O bölgeye kadar Ripple grafiğimizde oluşturduğumuz şablon durumunda 0.90 bölgesindeki hedefi gerçekleştikten sonra bir bölgesine hedef vermiştik. Fakat o bölgelerden tekrar geri çekilmelerle bu bölgedeki çift dip bölgesine kadar düzeltme ihtimalini oluşturabilir dediğim günlerde bu durum meydana gelmiş oldu. Şimdi bu durumdan sonra tekrar tepkisel hareketler başlatarak gördüğünüz gibi kesin stop bölgemizin altındaki son kesişme noktasındaki destek noktasından bir tepkisel hareketi bu hafta için başlatıp yarı yarıya stop bölgemize yakın kapanışlarla ve o bölgedeki şablon direncinin de kanal direncini test etmiş fakat üstüne geçiş yapamadığı için daha yukarı gitme ihtimalini oluşturmamış gözüküyor. Fakat bu durumda tabii bunu geçemediği için düzeltme kanal bölgesinin içerisinde kaldığı için geri çekilmeler meydana gelirse burada yapmış olduğu dip noktadan sonra daha aşağılara doğru geçen bir süreç meydana gelme ihtimali oluşacağından dolayı bu bölgedeki artık kesin stop noktamız olan 0.70 bölgesini mutlak surette değerlendirmemiz gerekir. Çünkü bu durumdaki bir geri dönüş artık şablonun bozulma ihtimalini meydana getireceğinden dolayı daha aşağılarda 0.50 bölgesine kadar olan gördüğünüz gibi düzeltme kanal bölgesinin dip noktası 0.50 bölgesine kadar uzanan bir durum gösteriyor.
O durum oluşmaması için de buradaki kesin stop noktamız olan 0.70 bölgesini önemseyerek takip etmemiz gerekiyor. Tabii bu hafta için yukarıda 0.77 olan yarı yarıya stop bölgemizin üzerinde kalıcı kapanışları sağlayıp üst bölgeye geçişini sağlayabilirse ve özellikle de şablon bölgesinin üst bölgesindeki direnç noktası olan 0.82 bölgesinin üzerinde kalıcı kapanışları sağlayabilirse yukarı yükseliş kanal bölgesinin içerisine girme ihtimalini oluşturacağından dolayı buradaki yukarı hareketin başlangıcının ilk işareti olarak 0.82 üzerinde kalıcı kapanışlar veya 0.82 bölgesinin üzerine hacimsel bir yükseliş yapma ihtimali oluşursa yukarı yükselişleri başlıyor diyebiliriz. SXP grafiğimizde oluşturduğum şablon durumunda yeni hedef bölgesi, yakın hedef bölgesi olarak 1.57 bölgesini belirledik ve bu bölgedeki düzeltme durumundan sonra da yarı yarıya stop bölgesi olarak 1.12 bölgesi, kesin stop bölgesi olarak da 0.95 bölgesini yeni şablon bölgesi oluşturduğumuzdan dolayı bu şekilde belirlemiş olduk. Bu bölgelerin altına düşüşler, yani yarı yarıya stop bölgesinin altına düşüşler tehlikeli boyutlar oluşturabileceğinden dolayı öncelikli olarak yarı yarıya stop bölgemizi değerlendirmek lazım. Şayet o bölgede stop ihtimali oluşmadıysa kesin stop noktası olan 0.95 bölgesinde mutlak surette önemseyerek takip etmemiz gerekiyor. Şu anda şu şablon bölgesinin içerisindeki hareketleri devam ettirmeye çalışıyor gözüküyor ve üst bölüme geçişler için de öncelikli olarak birinci direnç noktası gördüğünüz gibi bu bölümde 1.30 bölgesi gözüküyor. Yani 1.30 bölgesinin üzerinde kalıcı kapanışları sağlayabilirse üst bölüme geçerek daha yukarıdaki yakın hedef bölgesi olan 1.57 bölgesine kadar yükselişleri yapma ihtimali oluşturabilir. Fakat 1.30 bölgesinin üzerinde kalıcı kapanışları sağlayamadığı sürece geri çekilmelerde 1.12 bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemizi de test etme ihtimalini oluşturabilecek bir şablon durumunda halen daha devam ediyor. Zilcoin'de bu bölgedeki yapmış olduğu hızlı yükselişten sonra geri çekilmede düzeltme durumlarını meydana getirip yarı yarıya stop bölgesi belirlediğimiz 0.10 bölgesi ve 0.8 bölgesindeki kesin stop bölgelerine kadar geri çekilmeler olma ihtimali oluşturabilir demiştim. Gördüğünüz gibi bu bölgedeki şu üçgen bölümümüzün içerisindeki hareketleri devam ettirmiş şablon bölgesi içerisinde aşağıya düşüşler olmadığı sürece de burada bunu güç kazanma hareketi olarak nitelendirebiliriz. Ve yukarı ilk tepkisi hareketi şu bölgede yapmış, gördüğünüz gibi direnç noktasına yaklaşan bir durum sergilemiş.
Fakat bu bölümde geçiş olmadığı için, yani üstüne geçiş olmadığından dolayı özellikle bu bölgedeki direnç noktası olan 0.11 bölgesi gördüğünüz gibi önemli direnç noktasını oluşturmuş durumda. Oranın üzerinde kalıcı kapanışlar olmadığı sürece yukarı hareketin başlangıcı oluşamıyor. O bölgenin üzerinde kalıcı kapanışlar veya hacimli bir yükselişle üzerinde bir kapanışla yapacağı hareketin yukarı tekrar tepkisi hareketleri başlatma ihtimalini oluşturabilir gözüküyor. Ve tabi şablon bölgesinin üst noktasına kadar olan bir durum meydana gelebilir ki 0.15 bölgesi. 0.15 bölgesinin üzerinde kalıcı kapanışları sağlayabilirse yükseliş kanalının devamını oluşturarak daha yukarıdaki 0.25 bölgesindeki yeni hedef bölgemize kadar olan yükselişleri de yapma ihtimalini meydana getirebilir. Kesin stop bölgemizin altına düşüşler tehlikeli boyutlar oluşturacağından dolayı yapmış olduğu yükseliş bölgesine kadar dahi geri çekilmeleri de meydana getirebilir. Dogecoin'de gördüğünüz gibi bu haftada yatay bir süreç devam etmiş. Tabii üst bölümleri test etse de, gördüğünüz gibi kanal bölgesinin üst bölümlerini test etse de üzerinde kalıcı kapanışlar yapamadığı için özellikle de birinci direnç noktası gördüğünüz gibi 0.14 bölgesinin üzerinde kalıcı kapanışlar olmadığı için halen daha şablon bölgemizin içerisindeki süreci devam ettiriyor. Geri çekilmelerde yarı yarıya stop noktası olarak 0.12 bölgesini, kesin stop noktası olarak da 0.11 bölgesini takip ediyoruz. Bu bölgelerin altına düşüşler tehlikeli boyutlar oluşturabilir. Çünkü bu bölgedeki dip çalışması halen daha devam ettiği için altına düşüşlerde daha aşağılarda yeni dip oluşumları meydana gelebileceğinden dolayı bu bölgelere yaklaştıkça zincir stop emirleri yazarak kesin stop bölgesi olan 0.11 bölgesinde stoplarımızı mutlaka değerlendirmemiz gerekebilir. Fakat bu bölgedeki tepkisel ilk hareketle şurada yapmış olduğu yeni zirve bölümü yaklaşarak bu bölümdeki 0.17 bölgesi ki bu bölümü geçiş yapıp üzerinde kalıcı kapanışlar sağlayabilirse hem bu bölümün dip oluşumunu yaparak hızlı bir yükselişe 0.21 ve daha üzerine geçen bir yükselişte de daha yüksek ihtimalleri oluşturma şablonunun da devamını sürdüren bir görüntüde mevcutta devam ediyor. Mana grafiğinde gördüğünüz gibi şablon bölgemizdeki yarı yarıya stop bölgesinin altına bir düşüş meydana gelmiş ve kesin stop noktası olan 2.11 bölgesinde tutunmaya çalışan bir durumda bu haftayı devam ettirmiş ve o bölgede tutunma hareketlerini sürdürdüğü sürece daha aşağıya düşüş ihtimali oluşmasa da bu bölgedeki dip çalışmasının devam ettiği süreci söylemiştim. Gördüğünüz gibi tekrar çift dip ihtimalini gerçekleştirmiş Ve o bölgenin altına düşüşte de kesin stop bölgesinden sonraki daha aşağıdaki bölümlere doğru olan sürecin başlama ihtimalini oluşturabileceğinden dolayı mutlaka stop noktalarını iyi takip etmekte fayda var. Bu bölümün altına geçişler tehlikeli boyutlar oluşturabilir ve daha aşağılarda yeni dip çalışması meydana gelebilir. Tabi artık bu bölgedeki yarı yarıya stop bölgemiz olan 2.35 bölgesi önemli direnç konumunu almış oldu ki 2.35 bölgesinin üzerinde kalıcı kapanışlar olmadığı sürece veya 2.35 bölgesinin üzerine hacimli bir yükseliş olmadığı sürece aşağıya düzeltme durumlarının devam etme ihtimalini daha yüksek görüyorum. 2.35 bölgesinin üzerinde kalıcı kapanışları gerçekleşirse tekrar yukarı tepkisel hareketleri başlatma ihtimali oluşturur ki oradan sonraki direnç noktası olan 2.55 bölgesi de en önemli direnç noktasını oluşturuyor.